Ben Mart'ta mesela bak iddia ediyorum. Eğer seçimler böyle, anketler böyle bir iki puan farkla çıkarsa Mart'ta ek zamların geleceğini, ek hediyeler, ekstra hediyelerin geleceğini düşünüyorum. Ama eğer fark büyürse, yani on beş puan olursa kimse kimseye bir şey vermeyecek.
Büyük ihtimalle öyle olacak. Kartlar için ne diyorsunuz? Peki e, şimdi bu e, taksitler sona erdirilirse, e, limitler kısıtlanırsa zaten yirmi beş binin üzerinde yüzde kırklık bir asgari ödeme var.
Kredi kartı mı?
Büyük bir ihtimalle de orada yeni bir kriz patlak verecek. İnanılmaz borçlu insanlar. Bu sistemi nasıl düze çıkaracaklar?
Vallahi işte çok, ya şimdi şöyle, onun yapılması şöyle zararlı olacak kısa vadede vatandaş için.
Hem vatandaş hem devlet.
İşte bir sürü şeyi alamayacaklar, zorlanacaklar ama o sıkıntıyı yaşarsak ondan sonraki dönem daha refahlı oluruz.
Hı.
Yani şunu anlamıyor insanlar. Tabii bunu da anlatmak çok zor ama sen kredi kartla bir telefon aldığında ya zaruri bir şey değil. Et, et almıyorsun, peynir almıyorsun. Kredi kartla alınan şey nedir? Ya televizyonun daha iyisini alıyorsun. E, cep telefonunun daha iyisini alıyorsun. Ya ne gerek var?
Mutfak alışverişini de kredi kartıyla yapan çok insan var.
İşte, ama taksitle kredi kartı başka ama şimdi et, et taksitle alan yok ki.
Ha, anladım. Taksitsiz alabilir. Evet.
Yani bizim taksitle aldığımız şeyler bak yurt dışı tatil vardı saçmalık.
Evet, evet.
Ya yurt dışı tatile bakın sıkıntı burada. Yani burada bizi izleyen kitle de belki yoktur ama bir sürü yerde ben görüyorum adam taksitle yurt dışına çıkmış sonra veya telefon almış çocuğuna. Ya bunlar ülkenin cari açığını arttırıyor, ekonomiyi mahvediyor. Biz hani iyilik zannediyoruz. Ya bugün bak kredi kartı dediğiniz şey felakettir aslında. Bakma sen. Kredi kartı dediğin şey insanı mahveden bir şey. Benim babamın da bir sürü şey...
Mehmet Şimşek dünyanın hiçbir tarafında kredi kartına taksit yok diyor mesela.
O zaten yok. Onu biliyorum.
Ha.
Taksit zaten yok. O bizi köleleştiren bir şey. Ya düşünsene sen şimdi çocuğuna bir tane... Ya bak kredi kartı ne işe yarıyor musun? Senin alamayacağın bir şeyi alıp seni köle yapmalarına yarıyor. Şimdi sen nesin? Normal maaşlı bir adamsın. Çocuğun da diyor ki baba bana iPhone'un şu markasını alacaksın.
Para alan emir alır diye bir söz var ya, borç alıyoruz.
Para alan emir alıyor. Borç alan emir alıyor.
Borç alıyoruz.
Biz emir alıyoruz ya. Kredi kartının kurulma nedeni o ya. Kredi kartı dünyanın en zararlı buluşudur. Bakma şimdi millet anlamıyor bunu ama bunu boşuna mı veriyorlar? Ya bugün baba oğluna vermiyor iki yüz bin lira borç. Geçen bir ev hanımına iki yüz elli lira kredi vermişler. Bunu nasıl veriyorlar ya? Bunu niye veriyorlar? Kapısında yarışıyorlar. İyi bir şey olsa sana verir miydi ya? Bunu kızacaklar şimdi bana ama e biz onsuz geçinemiyoruz. Onsuz geçinirdik, bizi alıştırdılar. Şimdi demin örnek vereyim. Mesela sana şöyle söyleyeyim. Çünkü ödüyorsun, yine ödüyorsun. Ha bu ay ödemişsin, ha bir dahaki ay ödemişsin. Bir dahaki ay bu sefer ödemeye başlıyorsun. Hele bir de taksit. Telefon alıyorsun çocuğuna. Şimdi sen şu anda çocuğun istiyor bir telefon. Kredi kartın yoksa alamazsın. Ama kredi kartın varsa kıyamıyorsun çocuğuna. Taksitle alıyorsun o telefonu. O telefonu aldıktan sonra altı ay sonra telefon bir kayboluyor, bir çalınıyor.
Hem çocuğuna kötülük yapıyorsun. O yaşta alıştırıyorsun.
Çocuğun zaten kötülük yapıyorsun.
Evet.
Bravo. Bir de ondan sonra bir yıl sonra yine istemeye başlıyor telefonu ve bir de üzerine borçlanıyorsun.
Cebine.
Dolayısıyla taksit zaten kötü. Bir baştan açmak yanlıştı. Ee, inşallah çözülür ama sorun tabii bunlar geçici çözümler. Esas çözüm bu maaşlarımızın artması. Yani benim annem de üç kuruş maaş alan bir insan.
Hı.
Etrafında da çok var öyle. Bu üç kuruş maaş alan insanların maaşlarının gerçek seviyeye çıkarılması lazım. Kaynak yok mu? Kaynak her zaman Türkiye'de bulunur ama kaynak <laughs> başka yerlerde olduğu için tam oralara konsantre olurmuyor. Ama yine vatandaşın biraz istemesi lazım. İnşallah isteyeceğiz ve alacağız bu sefer bu seçim.
Tasarruf yapma alışkanlığını hani bir miktar daha yüksek aldığımızı düşünelim.
Hı hı.
Geçiniyoruz. Aslında çok böyle gereksiz harcamaları da yapmasak tasarruf da yapabiliriz ama hiç alışkanlığımız yok diyelim. Bunu sağlamak için e, tavsiyelerinizi.
Abi tavsiye bir kere çocukların mutlaka bu küçük küçük yaşta da başlamak lazım. Mutlaka çocuğu olanlar çocuklarına kumbara kültürünü aşılasınlar. Bakın Kumbara verilip bize tasarruf öğütülüyordu.
Hı.
Şimdi kumbara unutturuldu, kredi kartı veriliyor ki hayatımızı karartmak için. Bak bir taraf senin para sahibi olman istiyor. Bugün köşede beş yüz bin liran varsa özgürsün. beş yüz bin lira borcun varsa kölesin. Sistem bu hale gelmiş. Ülkeler için de böyle. Dolayısıyla acilen bizim çocuklarımıza bir kez tasarruf yapmayı öğretmemiz lazım. İşte iki tane kitap yazdım bununla ilgili. Ee, Küçük İşler, Büyük Özgürler, Özgürlükler diye bir kitap mesela yazdım. Burada bunu anlatıyorum. Küçük küçük paralar nasıl büyür. Bunu bir başlayın. Bu kitapları sadece benim kitabım değil. Hayatta da var böyle kitaplar. Paranın Psikolojisi diye bir kitap var. Bu kitapları okuyun. Ee, Zengin Baba, Fakir Baba. Bir kez bu insanların nasıl yaptığını öğrenin. Bakın, bakın bugün bir şey paylaşacağım yine akşama doğru. Büyük Üstad Doğan Cüceloğlu diyor ki ya diyor bakın diyor. Türkiye'de bütün zenginlere bakın diyor. yüzde doksan dokuzu diyor yirmi, otuz, kırk yıl önce diyor. İki tane şey, bir az eğitimli, ikincisi şehirli değil diyor. Hani köyden kente gelmiş, zorluklardan gelmiş ve az eğitimli.
Hı, Anadolu'dan, zorluklardan geldi.
Çünkü bunlar sahada çarpışa çarpışa ve ta- ta- tasarruflu yaşarak para sahibi olup bir yerlere gelmişler. Para sahibi olmayanlar veya paralarını bitirenler kim? Eski İstanbullu olup çok iyi yaşadığını düşünenler o paraları çarçur etmişler. Dolayısıyla bizim acilen fabrika ayarlarımıza dönmemiz lazım. Yani ben şunu diyorum abi ya, sana şunu diyeceğim ya. Lütfen kızan, kızanlar şunu, bana şu an kızan kardeşlerim kaç kişi seyrediyor şu anda baksana bir.
Bir bakayım şu an işte yüze yakın, yüz civarında.
yüz mü?
Evet.
Bu yüz kişiden tamam doksan dokuzu kızsın ama iki tanesinden şunu rica edeceğim. Bir iki tanesinden. Gidin şu kredi kartlarınıza bakın ya. Bu kredi kartlarınıza baktığınızda bu ay almasaydım ölmezdim yahu diyeceğiniz kaç tane şey çıkacak ve kaç lira. Sana var ya emin ol hepsinden bir iki tane şey çıkacak. O bir iki tane şey bile köşeye koysan al sana köşede param var. Benim derdim bu. Türkiye'de insanlar harcamayacağı, kullanmayacağı gereksiz şeylere çok para harcıyorlar. Bunlardan kurtulmamız lazım. Bu kadar net.
Birisi de diyor ki bankada dolarım var, altına çevirsem zarar edeceğimi söyledi bankacı. Sizin fikriniz nedir, ne yapmam lazım?
Bak şimdi, en kızdığım konu şimdi. Değerli kardeşim beni yeni tanıyor herhalde. O yüzden eskiden tanıyorsa dolarda durmaz. Dolar tutmak enayiliktir. Bak, dolar değer kaybeder.
Dolar durduğu yerde çünkü değer kaybediyor. Doların da enflasyonu var.
Vatandaş, vatandaşın ekonomisi, ekonomi bilgisi olmadığı için, tamam mı? Maalesef demin programın başında anlattığım ekonomist amcalarımız da bunları anlatmadıkları için niye anlatmıyorlar? Dediğim gibi Amerika kızacak diye mi anlatmıyorlar?
Hatta ben o dediğiniz isimlerin kim olduğunu anladım. Altına tavs- şey yatırımı tavsiye etmiyorlar.
E, tabii.
Altın ne zaman kazandırdı ki diyorlar. Yani ben şahit oldum.
Ya işte çok enteresan. E, doları ya çıksalar ya yalan, yalan, yalan.
Dolar bazında kazandırmıyor diyorlar altın için.
Şöyle söyleyeyim bak iki bin iki yılında yüz dolar olan, bakın vatandaş şöyle anlasın. iki bin iki yılında yüz doları buraya koydunuz. Bugün kasadaki yüz dolarınızı aldınız ya yine yüz dolar kardeşim. Ama iki bin iki yılında yüz dolar koysaydınız altına bugün altı yüz dolarınız vardı. Bakın biri altı yapmış, para yavrulamış. Dolar dolar kaldığında paranız aynı bile kalmıyor. Niye aynı kalmıyor? O günkü yüz dolarla bugünkü yüz dolar aynı değil. O zaman yüz dolara bir asgari ücret yüz dolardı. Bugün asgari ücretin dörtte biri oldu. Her şey eriyor. Dolar bazı artıyor. Yani yüz dolar olan kahve yüz elli dolar oluyor. Vatandaş onu anlamıyor. Vatandaş şunu anlamıyor şimdi. Diyor ki benim dolarım vardı diyor Mert Bey. O zaman almışım bir buçuk liradan ne konuşuyorsun diyor. Bugün otuz lira oldu, ben yirmi katı kazandım. Kardeşim sen yirmi katı kazandın, simite bak kaç kat olmuş. Bir bakıyor aa simit seksen kat artmış. Ya simitin seksen kat arttığı yerde Sen yirmi kat kazan dolar arttı diye para kazandın mı yoksa paranın dörtte birini mi indi? Para eriyor arkadaşlar.
Tabii tabii.
Kasada tuttuğunuz her gün paranız eriyor. Bunu okullarda da öğretmiyorlar. Çoğu ekonomi kanalı da anlatmıyor. Çünkü sistem oradan besleniyor. Bugün Türkiye'deki insanlar uyansa zaten, bu uyanış başlasa, altın alsa, hisse senedi alsa bu kadar parasız kalmaz insanlar. Yani paraları erittiriyorlar ya. Son dört beş yılda dolar tutan bir ev parasını koyan bugün yarım ev alamıyor artık. Net söylüyorum size. Evet. Dolar kesinlikle, dolar yerine altın. Ha, o bankacı öder tabii. Çünkü bankaların işine geliyor sizin dolar tutmanız. Kardeşim dolarınızı çekeceksiniz. Zamanla altın mı alırsın, gümüş mü alırsın? Dolar bazı artacak varlıklar. Hisse senedi fonu mu alırsın? Yani hedefiniz şu olması lazım. yüz dolarınız varsa on yıl sonra yüz dolarınız iki yüz dolar olmazsa paranızın yarısını kaybettiniz. Amerika'nın enflasyonu var çünkü doların enflasyonu var.
Amerika'da ben bizzat geçen sene yaşadım. Yani gözlerimle gördüm. Ekmek fiyatları hep marketlerde paketli ekmekler. Fırında doğru düzgün bulamıyorsunuz orada. Yani iki dolar üç dolarlardan başlıyor en düşük tek ekmek. İşte biraz daha böyle işte tam buğdayı şu bu. Ben gittiğimde beş altı dolardı. En lüks diyelim ekmeğin. altı yedi ay kadar kaldım. Dönerken dokuz dolardı. yüzde elli arttı ekmeğin fiyatı.
Ya ben başka bir örnek vereyim.
Şaka gibi yani altı ayda.
Başka bir örnek de vereyim, anlasın insanlar. Şimdi buna inanmayan çok var özellikle. Abi Netflix belgeseline girsinler. Orada Fatih Terim'in hayatı var, tamam mı? Fatih Terim'in hayatına girsinler. Konuyla ne alakası var diyeceksiniz. İstatistik alın size istatistik. Fatih Terim Adana Demirspor'dan mı Adana Spor'dan mı Galatasaray'a rekor bir paraya transfer oluyor. Kaç dolar biliyor musun?
Ne kadar?
yüz bin dolar.
Rekor.
Şimdi Fatih Terim sizin gibi düşünseydi, bu parayı kasaya koysaydı, bugün o yüz bin doları çekseydi şu an Beylikdüzü'nde bodrum kat alamıyordu.
Yani.
Ama o gün Fatih Terim ya bu doların enflasyonu var, dolar tutmak enayiliktir deyip de altın aldıysa yüz bin doları bugün altı milyon dolar olmuş.
Yani.
Dolar bazı altıya altmışa katlamış altın.
Tabii.
Dolayısıyla sizin doları dolar tuttuğunuzda eriyor. Bir de başka bir sorun var. O da geçen başımıza geldi. Bunu hatta
Bir de Fatih Terim deyince aklıma Seçil Erzan fonu da geldi. Yani açgözlülük yapıp da çok yüksek oranlara da kanmamak lazım.
e, kanmamak lazım. E, Türkiye'de çok var ama mesela geçen onunla da ilgili bir belgesel seyrediyorum. İşte Amerika'da e, bir kadın yüzde yirmi faizle parayı koyuyor, kaptırıyor falan. Kadın parayı istiyor. Diyor ki şey devlet orada ya yüzde üç olan bir yerde sen yine yüzde yirmiye nasıl gidersin?
Yani.
Yani mantık bak, bedava peynir fare kapanında olur.
Tabii.
Bana da çok geliyor. Şimdi benim işim bu işler ya. Bana ne mesajlar atıyorlar. Bugün altmış biri. Ya işte otuz bin liram var. İşte kocam beni işte atıyorum aldattı, başka bir kadına gitti. Kızdım. İşte intikamımı alacağım. Bak muhabbet böyle enteresan. otuz bin liramı bir milyon yapacağım iki, iki ay içinde nasıl yaparım?
otuz bin lirayı.
Ya nasıl yaparsın böyle bir şey? Ama yaparsın diyorlar. İşte yaparsın diyenlerin sonunda çarpılırsın. Öyle şeylere girmeyeceksiniz. Böyle bir para yok arkadaşlar. Bedava peynir fare kapanında. Ama istikrarlı şekilde koyarsanız, bir de bakın kasanın şöyle bir riski de var. Bunu da bak programı da sonra kesin Reels yapın isterseniz. Çünkü bu Türkiye'de bilinmiyor. Geçen bir akrabamızın başına geldi. Gerçek hikaye. Altın paslanmaz veya altın erimez veya altın e, sıcakta yani e, şeyde apartman sıcaklığında veya rutubetlenmez. Fakat dolar rutubetlenebiliyor. Geçen biri almış, kasada doları var.
Doları bir açmış, bodrum kat ya kasaların çoğu. Bir rutubetlenmiş, bir de üzerinde damga falan varmış, mahvolmuş.
Ben
Çoğu para almıyor biliyor musun?
tabii tabii.
Kimse almıyor.
Döviz bürosunda bozmuyorlar hiçbir yerde.
Bozmuyorlar.
Bak.
Ne oldu gitti? Senin yüz bin doların var gitti. Ne yapacaksın şimdi?
Ya evet.
Ya böyle bir enayilik var mı ya?
Kağıt.
Dolar kağıt parçasıdır kardeşim. Ama bunu size okullarda anlatmıyorlar. Bilerek anlatmıyorlar. Anlatmamaya da devam edecekler. Çok anlatırsak da zaten biz de büyük ihtimalle paketlerler. Yakında tövbe yarabbim. <laughs>
Bir izleyicimiz de diyor ki Mert Bey, Avrupa'da banka kartıyla alışveriş yapıyoruz. En ufak bir şey aldığımızda herkes vergisini veriyor ama istersen market ister pazardan Hans bir euro aldığını bir on beşe satıyor. Biz bir alıyoruz on beşe satıyoruz. Yani bu açgözlü.
Var maalesef böyle ama işte enflasyon kardeşim. Birincisi bizim biraz ahlakımız bozuldu maalesef. Ee, ikincisi de enflasyon da ahlakı bozuyor. Tekrar söylüyorum yani adamın bahane veriyorsun sen yani şimdi. Ya ben yine diyorum şimdi buradan yemek yemeye gideceğiz. Şimdi adam bana berber öyle ya ben artık bak bin dokuz yüz seksenlerde sürekli bir kronik enflasyon vardı.
Şu anda bin liraya bin beş yüz liraya saç kesen kuaförler var.
Var.
Erkek kuaför.
Ee, erkek kuaförü. Geçen mesela geçen değil bin dokuz yüz seksenlerde babam bana para verirdi berbere gittiğimde. Her berbere gittiğimde şunun utancını yaşardım biliyor musun? Acaba zam geldi de benim param eksik mi kaldı? Ve her seferinde zam gelirdi. Her seferinde şunu derdim, bir dahaki ay geleceğim.
Hmm.
Ekstra farkı ödeyeceğim. Yani her ay zam geliyordu. İşte niye zam geliyor? Makasa mı zam geliyor? Koltuğa mı zam geliyor? Saça mı zam geliyor? Ama zam geliyor. İşte enflasyon böyle bir şey. Dolayısıyla biz bir kez başladık mı da bu devam ediyor. İnşallah bundan kurtuluruz. Yoksa bu fırsatçılıklar bitmeyecek yani.
Son olarak izleyicimizin bir sorusunu daha yönelteyim.
Hı?
Siz de çok tuttuk. Ee, ev fiyatları artmaya devam eder mi diye sormuş izleyici.
Ev fiyatları son bir yıldır artmıyor dolar bazı. T L bazı artıyor. Dolar bazı düşüş devam edecek. Dolar bazı T L bazı artmaya devam edecek. Yani şu demek bu. Mesela iki buçuk milyon Ataköy'de bir artı bir bir daire vardı seçimden önce. Seçimden sonra üç milyona çıktı. yüzde yirmi arttı ama dolar yüzde kırk arttı. O enflasyonun ve doların altında kaldı.
Hmm.
Do- Ev çok arttığı için fiyatları biraz yataya gidecek. Önümüzdeki altı sekiz ay faizler böyle düşük yüksek kalırsa ev fiyatları böyle dolar bazı çok artmaz. Biraz hafif böyle geriler, T L bazı değil. Fırsat yer olursa da paranız çıkarsa da almanız lazım. Orada da lütfen armudun sapı üzümün çöpü demeyin. Mutlaka ve mutlaka. Bir de onda da çok pompalıyorlar çünkü evlerinizi satın, evlerinizi satın, çok balon falan diyenler var ekonomistlerden.
Hmm.
Lütfen bunlara da aldanmayın. Mülkiyetsizleştirme diye bir proje var. İstanbul gibi şehirleri böyle, Amerika'da da Manhattan'da böyle biliyorsundur, Londra'da böyle Türk yaş şey, yani gerçek vatandaş yaşayamaz oralarda pahalılıktan. Burası da gidişat tabii gitgide böyle olacak. Malınızı satıp kaptırmayın. Yani bu yıl dolar bazı yüzde on yirmi düşebilir diye satıp da altın alayım diye. Bu hisse senedi değil arkadaşlar.
Eyvah balon patlıyor diye korkmayın.
Ya abi de, ya devamlı onu pompalıyorlar. Balon patlıyor. Ya patlasa ne olacak? Benim oturduğum ev. otuz milyon olsa ne yazar? üç yüz milyon. Başımı sokacak evim var mı?
Tabii canım, tabii.
Şimdi öyle bir pompalıyorlar ki bunu da korkutuyorlar ki o haberlerle. Millet de şunu diyor. Abi satayım.
Orada da bir açgözlülük devreye giriyor.
Ya işte aynen satayım alttan alayım.
Satayım, iki ev alayım mesela.
E ondan sonra evsiz kalıyorlar. Bir sürü insan ev, sakın ha bunu yapmayın. Evet biraz düşebilir. Ama eviniz varsa çok şey yapmayın. Toprak yatırımı çok değerli. Doğru yerde, imara yakın, gelişecek şehirlerde mutlaka toprak alsınlar. Önümüzdeki yirmi otuz yıl Toprağın dönemi olur.
Arsa yatırımında da çok dolandırıcılık oldu ya geçmişte.
Oluyor.
Şimdi ondan bahsetmek var.
Hala da var.
Evet, evet.
Hala da var. Şu anda öyle büyük şirketlerde öyle büyük sıkıntılar var ki internete girsinler, şikayet var, baksınlar, görecekler yani. Hani lütfen kendiniz araştırın. Doğru insanlarla, doğru markalarla, doğru yerlerde büyük bilenler yapıyor. Eskilerimiz zaten hepsini yapıyor abi. Yani şu kanalı seyredenlerin çoğu altında bir yatırım yapıyor, toprak da alıyor.
Tabii.
Bizim sorun gençlerimizde. Net. Gençler unutturdular.
Eyvallah, çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Evet.
Hiç e, ayrılmayın. Ben sizinle birlikte veda etmiş olayım.
Tamam.
Mert Başaran'a yatırım ve tasarruf uzmanı. Çok çok teşekkürler tekrardan.
Ben teşekkür ederim.
E, o zaman bugün konuğumuzla birlikte noktalamış olduk. Süremizi tamamladık çünkü.